İstanbul günaydın. 5 git 4 7 0 Günaydın. Enes Serbest Rüzgar sakin. Enes Serbest sakin. Efendim sizin 0 lokalizörü yok. <laughs> Anlaşıldı. Ziyaklaşmaya devam edin. İlgili yerlere haber veriyoruz. Olmazsa pas geçersiniz. Hmm. 5-2-4-7 alıyor musunuz? Evet. Sinyal diyor orman ama lokalaştırıcı şu anda gidip gidip geliyor. İnecek misiniz? İneceğiz tabii. Ne olacak ki yani? Hı -hı. Gayet güzel iniyoruz. Tamam, iyi işler. Rüzgar hala sakin. Anladım, sağ ol. Hani lokalajdır yok diye pas mı geçsin? Geçmeyin tabii efendim. Buyurun inin. Biz eskiden inerken hiç lokalajdır yoktu ki. <gülüyor> Anlaşıldı. <laughs> 52 4 7, e geçebilirsiniz İsrail'de. İyi sabahlar.